sıfır dört yazıları MENFES. M ile başlayan kelimeler o fiilin yapıldığı yer, mekan anlamına geliyor. Mekan isimleri yani. Mekan kendisi de mekan ismi. Kâne, olmak fiilinin yapıldığı yer. Olunan yer, bulunulan yer anlamında. Mescit, secde edilen yer. MENFES de bir anlamda nefes alınan yer anlamına geliyor. Birçoğumuz havalandırmalı evlerde oturuyoruz. Evimizin iki yerinde havalandırma borularına açılan menfesler var. Evin menfeslerini temizledim geçenlerde. Sanırım gözden kaçmış. Uzun süre temizlenmemiş. Neredeyse bir santimetre genişliğindeki delikler adeta tıkanmış. Bu menfesler bizim soluduğumuz havayı içine alıyor. Demek soluduğumuz havada bu kadar toz var. Korkunç. Vücudumuzun da iki delikli bir menfesi var. Yani nefes aldığımız yer, yani burnumuz. Onun da yaklaşık bir santimetre genişliğinde delikleri var ama burnumuz içine yerleştirilen mekanizmalar sayesinde beş mikrondan büyük tozları içimize almıyor, içimiz almıyor yani. Mesela gözyaşı kanalının burun boşluğuna açıldığını biliyor muydunuz? Ekonomistler ergonomiyi bir mekanizmanın çöpünün başka bir mekanizmanın kullandığı, ihtiyaç duyduğu malzeme olması şeklinde tarif ediyorlar. Gözyaşı gözü nemlendirip gözün çizilmesini önledikten sonra burnu nemlendirip aynı zamanda orada bir filtre oluşturmak görevine koşuyor. Yani gözyaşınızı dışa akıtıp kalbinizi temizlemeyi muvaffak olamadıysanız üzülmeyin, o yine bir yerleri temizliyor. Ama sigara dumanında beş mikrondan küçük vücudumuza zararlı partiküller var. Yani sigara içmemeli ve içilen yerde bulunmamalıyız. Lütfen çocuklarınızı sigara dumanından koruyunuz. Yani burnumuz bize diyor ki eh be kardeşim, ben daha ne yapayım? Mangalın başında durduysanız ya da soba borusu temizlediyseniz, ardından burnunuzu temizlediyseniz simsiyah bir akıntıyı görürsünüz. İşte onlar içimize almadıklarımız. Her şeye manayı ismiyle baksak bir burun tanrımız olurdu herhalde. Ama manayı harfiyle bakınca.
Dahası var. Kur'an'da ibadetle, temizlikle alakalı ayetlerde kullanılan bir ibare var. Allah sizin için zorluk istemez, kolaylık ister. Veya daha ilginci ötesi, Allah üzerinizdeki nimetini tamamlamak istiyor. Müthiş. Yani ben harika bir şekilde yarattım ama sizin de bu nimetin tamamlanması için bir şeyler yapmanız gerekiyor. Abdest almanız, namaz kılmanız, oruç tutmanız. Yani ibadetler bir görev değil, bir lütuf. Hoca Efendi bir videosunda mübalağalı abdest almayı anlatıyor. Etrafımız müsaitse sağlığımız için mübalağalı abdest almalıyız. Üzerimizdeki sağlık nimetinin tamamlanması için.